<laughs> Shopify Rebellion Team Liquid karşılaşması Game Changers Championship finali başlıyor. Savunmada Shopify Rebellion. Haven haritasını onlar tercih etmişlerdi ve Team Liquid şimdi onlar da hücum edecekler ve bakalım nasıl değerlendirecekler. Bastard girer girmez headshot attı ama Bastard girdiği gibi çıktı. Arkadaşı da girmeye çalışırken asist havuzunun üzerindeydi ve yakalanıyor. Birebir değişim yaşanıldı. Killjoy'unu kaybetti. Hücum ekibi savunmada da artık smoke yok. Retake'ler biraz güç olabilir. A'ya doğru gidecek gibi. Team Liquid ve A site'ın içerisinde aktif bir savunma yok.
Evet, burada B'den yürümeye karar verecekler ama orada bir taret var. Tabii artık taretin bir anlamı kalmadı çünkü Bizerra'nın yakalanması sonrası kolaylıkla arkalayacak. Savunma hatta 3 arkadan gelecek gibi görünüyor. Hayır, vazgeçti. Hemen Noya takım arkadaşın yanına gidecek ve iki tane A site'den iki tane arkadan gelecek oyuncu ki arkadan info alınmış olması lazım. Hemen geri döndü. Daiki görür görmez. Alexis'ten bir tane flash var. Retake başlamak üzere. Florescent'in fight'ı çok çok kritik. 53 canı var yakın mesafede. Headshot'la beraber Bastard'ı yakaladı.
Kritik.
Noya da Aiza'yı yakalayınca Smoke'tan bir push geldi. Risk aldı Daiki ama tek başına 1'e 3'te yapacağı fazla bir şey yok.
Ama
Florescent zaman kazandırmaya devam ediyor ve Alexis bitirdi. Aslında birebir takas Liquid'in istediği gibi oldu round başında. Çok iyi bir vuruş. Yani zaten Bastard'ın bu seride dediğimiz gibi biraz böyle karşı gelmesi gerekecek ve Florescent perde arkası yürüdüklerini tahmin etti. Kafa açısından gönderdiği mermilerden de bir tane headshot çıkardı bile. Yalnız kör oldu. Full kör oldu. Yakın mesafede Alexis. Bastard bir canla beraber site'e kadar ulaşmış durumda ama o bir can yine de kill almasını sağladı. Mel site'den çıkıyor. Jujina'nın yardımı var. Bir fazla vurmaya devam etti takaslarla beraber.
aa!
Bir zero iki tane. Klasik kill'i, headshot'ı şimdi hemen can dolduracak tabii ki. Çünkü round kazanılabilir bir hale geldi.
Kaplan var. Bunu hemen kullanabilir Daiki. Yakına kadar geldi bu arada Noya. Kaplanın geldiği yeri anladığı için bir rakibini tespit etmiş oldu. Onu vurmak üzereyken iyi bir headshot attı diğer rakibine. Can tazelemesi almamış olsa Bizerra burada skoru verebilirdi. Noya ikisinin değerinin farkında. Kendini sıkıştırdı. Arkasına döndüğünde vurdu belki rakibini ama clutch anında. Daiki'nin aldığı bilgiler var. Smoke atılmıştı site arkasına Bastard. Buradan çıkmayı henüz tercih etmedi. Kalabalıklaşacak savunma ekibi. İyice A içerisinde bir cümbüş izlemek üzereyiz ama skorlar anında Team Liquid tarafından alındı ve 5 kişinin bulunduğu bu site'da kimseyi kaybetmeden roundu kazandılar.
Çok temiz bir buy round'u var bu arada SR'ın. Florescent C'yi kitlemeye çalışacak. Elinde bir operatör var. Çok erkenden bir operatör tercihi.
Ve bunu zırhsız yaptı bu arada Florescent. Onu da söyleyelim.
Daiki tepedeki oyuncuyu gördü mü bilmiyorum ama Bizerra müthiş geldi Florescent.
Görmedi galiba. Oo. Of.
Takas yine Bizerra'dan, onu düşürebilecekler mi? Sera ancak bir tane vurabiliyor. Savunmayı sürekli halde dengesiz yakalayan bir Team Liquid var. Gerçekten harika başladıklarını söyleyebiliriz ilk hücumlarda.
Ya sürekli ters ayakta savunma bu arada. Yani hiç böyle bir hazır pozisyon aim fight'e giremediler.
Oğlum. Alo.
Şimdi de yine eksik kaldı.
<laughs> Şaka mı bu?
Mel'le beraber Alexis gelmeye çalışacak C uzundan.
Countdown girmişlerdi. 7 dakika ne oldu?
Backside'ı da temizledi tekrar bir Team Liquid. Yani buradan çıkıp iki oyuncunun clutch alması gerçekten çok zor.
Dakika bir anda yok oldu.
Sürekli silah hazırlıyor bir yandan. Mel'i gördüler.
Aa.
Diğer oyuncuyu gördüler mi emin değilim ama tespit edecekler en azından şimdi ve
Kaçmıyor Iza bu arada.
Interesting.
Ayza bir asit bıraktı ki artık bu oyuncuların olması da bir hayli güçleşti asitten sonra çürüme etkisi var.
Nedir durum? 2-1 olmuş bile ya.
Bir asit daha geliyor. İlk oyuncuyu düşürdükten sonra hemen bir takas. Burada Team Liquid'in yine oldukça doğru oynadığını görebiliyoruz.
Mel bu arada Covid olmuş.
Zaman kalmadı zaten.
O yüzden farklı odadan
Ve kaçacaktır Mert. Bu silahı korumak önemli kendisi için.
oynuyor. Mel'e de buradan geçmiş olsun.
Shopify Rebellion
Kendisi bir de IGL takımıyla birlikte olmaması tabii kötü bir durum.
hani Daiki düştü. Shopify Rebellion savunmada başlıyor.
İki rifle yatırımlı bir round izleyeceğiz.
Pardon.
Sera ve Fluorescent'in ellerinde. C'ye bir stack tercihi geldi. Enteresan. Alexis bu arada kısaya doğru gitmeye çalışacak ama zaten uzundan girdiler. Smoke çok geç kaldı. Yakın mesafe. Ayza buraya bakacak mı? Son anda gördü. Biraz zorlansa bile kill'i alıyor, problem yok. Rahat rahat A'ya girdiler. Sanırım oradan çıkarılan bir Şahin vardı Alexis'ten ve Alexis'in Şahin hiçbir info vermeyince A'da C'de kalmaya devam ettiler.
Var. Liquid'e bak ya. Gerçekten yani adamlar ilk round'dan loser'a düştüler.
Bu iki rifle'ı pek kullanabilme imkanı bulamadılar Shopify Rebellion oyuncuları ve
Yani ardından bütün maçları kazandılar loser'da ve şu an Grand Final'dalar.
tekrar oyuncu düşürmeye geliyorlar. Kimseyi bulabilirler mi? Bir oyuncu Heaven'da belli oldu ve Daikan da yakaladı rakibini.
Gerçekten inanılmaz.
Sonrasında Bastard bir çatışmanın içerisinde Daiki bir tane daha vuruyor ve kimseyi kaybetmeden Team Liquid harika bir ekonomiye ulaşarak 6.
Ya adamlar dedim, elemanlar daha doğrusu kızlar.
rounda Sent uzunu tutmaya devam ederken arkadaşı hemen kısada drone'unu kullanıyor şu anda ve hücumda bir yandan Team Liquid'in yönlendirmesiyle C'ye doğru gitmek üzere iz sürenler kullanıldı. Bastard arkaya doğru sarkmaya çalışacak. Flash'la birlikte çıktı ama Flash etkisi geçmiş ve Sera skor almayı başardı. Bu sefer de üzerine gelen bir paranoya var.
Oo.
Arkadaşını kaybetti. Sera'nın da ayakta kalması oldukça zor.
Sara da öldü.
Team Liquid resmen fırtına gibi önüne çıkan herkesi kasıp kavuruyor.
3v4.
Evet, çok hızlı bir site kontrolü. Yalnız Bizerra lurk'te. Acaba double'dan ses verdiler mi? Onu da merak ediyorum. Çünkü Bizerra bir süre sonra buradan yürümeye karar verecek. Zaten arkasında alarm botu var. Windows'da tareti var. Kimsenin arkadan gelmediğini biliyor.
Evet.
En fazla double tarafından lurk'e oynayacak.
Abi yeni geldim, kim kazansın istersen acaba?
Uf, orada Mel'den çok iyi bir vuruş var.
Yani o bir dakika ne oluyor?
Flash peek'le beraber smoke'tan Alexis kill aldı. Jojina Florescent tarafından yakalandı.
O Flora da vurdu.
Bizerra'ya kaldı round. Bizerra oraya doğru TP ile beraber çıktı.
Tek başına kaldı Mel. TP duydu.
Smoke içerisinden yaklaşacak. Bizerra yarıya kadar alındı.
Tek başına, Bizerra tek başına kaldı.
Yavaş yavaş geliyor. Koşacaklar tahmin edildi.
Aa Mel!
Mermileri kaçırdı. Ne oluyor?
Mel!
Mel çok zorlandı vurmakta.
Ulan dedim vuramayacak mı?
Ama sonrasında açı neyse ki Mel'i kurtardı
5 can.
Yani şöyle söyleyeyim, Florescent yanlışlıkla orada vurulabilirdi.
diyelim. Evet.
O kör mermiler Florescent'e çarpabilirdi ve Mel 4-2 çok zor bir retake başardı Shopify Rebellion'u unutmamak lazım.
Dibindeydi la. Sizce Valorant'ta Friendly Fire olmalı mıydı?
Florescent.
Nasıl olurdu acaba Friendly Fire olsaydı?
Aa, açı farkıyla Bastard Florescent'i yakalıyor.
Ve şimdi Kaplan'la beraber de backside'dan da info aldılar. En az bir oyuncu var.
Büyük kaos olurdu değil mi ya?
İkinci oyuncu infosu da geldi.
Friendly Fire olsaydı. Zaten skill'lerde var çünkü Friendly Fire.
Şimdi Noia B side'dan yürümeye çalışacak.
İşte Raze bombası gibi.
Oyuncularını bekliyor.
Tabi damage azaltılmış şekilde var ama
Ayza smoke şimdi açıldı.
çok zor olurdu ya.
Alexis'in Kaplan'ı saman tarafını temizledi.
Çocuk oyununda olmaz abi o.
Viper çok büyük bir alan yaratıyor. Bakar mısın?
Doğru diyorsun.
Perdenin arkasından yürüyerek girdiler.
Ama yani Aiza'yı tamamen bıraktılar. Garajdaki oyuncuları da Daiki tutacak bir tanesini daha gördü. TP de var yukarıya doğru.
<laughs>
Artık 3 kişiler ve Lurk de var. Bastard yani öyle bir harita işliyor ki Team Liquid şu anda buna hiçbir yanıtı yok Shopify Rebellion'ın ve
Ya skill'ler gerçekten yeterince karıştırıyor ortalığı.
Çok rahat.
Bastard bu skorları çocuk oyuncağı gibi gösteriyor bu vakitte.
Bastard. Büyük oynuyor, büyük oynuyor.
Mel'in en azından takas alması lazımdı ki bu ihtimal doğabilsin.
Noya koruyor. 5-2. Ultisi de var.
Yani aldığı roundlar dahil olmak üzere Eser o kadar oyundan uzak ki aslında.
Haydi bakalım.
Yani yön veren, istediği gibi oynayan, rakibini oraya doğru ittiren kesinlikle.
Kesinlikle. 8. round.
Sesin niye bu kadar kalitesiz? Çünkü mikrofon biraz derdo. Mikrofon tırt.
Ultinin içerisine girmeyi tercih etti Jojo.
Maalesef burada bu mikrofon var.
Hem de Molly varken.
Bunu kullanıyoruz.
Şimdi rakibinin yürümesini bekliyor buraya aslında. Biraz da bu hedefli ama. Yani Sera'nın da ultisinin sadece A kısayı kapatmak için kullanıldığını tabii biraz bence fazla yatırım gibi. Hani B önünü kapatırsın, C'yi kapatırsın. Çünkü hani site'ı alırsın ama burada sadece A kısayı kapatmak için biraz fazla büyük yatırım gibi.
Bu arada yani şu mantığı güdüyorlar. A'da uzunu almak hücumu tamamlamak için çok zor. Kısayı ele geçirmeden, özellikle biliyorsun artık kısada default bir smoke var.
Şubat ayında Yagers.
Burada açıklık varmış bu arada.
Evet.
Joojina çok iyi bir yere yerleşti.
Şimdi de Ayza B'nin önünde ve atılan bir tane flash var.
<laughs> Joojina bakar mısın?
İşte dedim ya Nobles, anlattım ya.
A'da bitirecekler çünkü ben kısa yerleştirmedi zaten. Canım da 100 yani hani in içerisinde değilim.
Aa.
Verdiğiniz baskıda hemen yardım edeceğim dedi ki zaten Bastard hemen Dash ile beraber girdi.
O no, beyin MR'ını çekti.
Biraz kötü bir flash bu arada Daiki'den ama Sera yalnız saçın
Ulti düştü.
İyi flash.
havuzuyla beraber Sera'yı yakaladı Florescent. Yakın mesafe bakmıyorlar buraya. Mel iki tane kill aldı.
Mel. Çok kritik killer. Oy.
Ve Florescent'ten de güzel bir jet sekansı.
Ne güzel döndü lan. Florasan.
Yani İlk kill geliyor.
Sonra oyuncular bunu duymuyorlar.
Flash'ı da attı.
Bir tane Jett Smoke, Alexis etraflarında koşuyor.
Duymadıkları için hemen pushladı ama şimdi duydu.
Flash'ı dodge'ladı. Alexis vurabilir mi? İkisini birden yakalamış oldu oyuncular.
Oo.
Alexis burada harika bir spray transfer attı ve Serap'ın desteği Windows'daki oyuncu düşürüldü bu sayede.
Eyvah eyvah, Liquid dağıldı.
2v3 canı az olan bir Alexis var.
Liquid bir mala bağladı.
Dönecekler
Ama
Liquid mele
geri.
çok dert değil.
bağladı. Anladın?
A'daki kontrolü zaten daha çok Killjoy yeteneklerine bırakmışlardı. Georgina'nın da arkadaşını beklemesi lazım oynamak istiyorsa. Vurursa ultisi gelecek Georgina'nın.
Arkadaşlar, homofobik söylemlerde bulunmayalım.
Arkadaşına erken bir destek götürebilir.
Lütfen rica ediyorum.
Spike de şu anda C'ye doğru gidiyor.
Chat'te.
Ama uzun tabii alınmadığını bildiği için
Please. Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
kalmaya devam ettiler A-Link'te. Ama burada güzel zaman kazandırdı.
Of, çok zaman kazandırdı.
Yalnız Noya'da bir tabii
Viper ultisi var.
Yani kural tabii ki eleştirilebilir ama
yani tecrit var. Bunu açmak biraz riskli oldu. Tecrit var çünkü.
Bu arada
homofobik söylemlere gitmesin.
Köşede işaretledi, direkt basacak oraya tecrite.
Rica ediyorum.
Viper ultisinin Spike'ı tam almadığını görüyorum. Yani Spike'ı arkadan çözebilirler gibi geliyor.
O zaten var. Şimdi smoke attı. Ayza uzaktan sıkabileyim diye.
Gedo, ben öyle olduğunu düşünmüyorum zaten.
Kapıya kadar geri çekildi. Aziz Tavuzu oldukça iyi yere gitti bu arada.
Ama yapacak bir şeyim de pek yok yani.
Uuu, üzerine baskı gelecek diye Ayza. 3 kişi buradalar. Vurmaya geldiler. Kimse Spike'da yok.
Ama süre yok.
Spike'da kimse yok.
Süre yok.
İlk kill geldi. Birebir takas. Alexis şimdi smoke'un geçmesini bekleyecek.
Georgina'nın yeri çok iyi.
Ve burada olduğu belli.
Ah!
Noya aldılar.
Aa!
Aldılar mı?
Aldılar ama çok zor retake. Fakat yani SR'ın da böyle baskı altında verdiği kararlar aşırı sakin.
Ne bileyim, bir anda geldi. Kim olduğuna bak.
3 oyuncu diyorlar ki önce gidelim bir uzunu varalım.
Oha! Çok güzel lan.
Sonra döneriz tekrar Spike.
Lootlayıp gittiler ya.
5-4. Para var.
İnanılmaz.
Kredi var. İki takım da satın alabilecek yakına kadar.
<clears throat>
Şu anda gelen 3 oyuncu bir kurgu içerisinde.
Abi yalan mı söyledin yoksa gerçekten güzel mi?
Alexis flash attı. TP'de çıkıyor arkadaşlarıyla.
Yok lan,
Yalnız çok dengesiz
Çok zorlandı.
gerçekten güzeldi ya çanta.
çıktılar ama 2-1 değişimle buradan ayrılabilirler.
Dokusu falan çok güzeldi yani.
Of!
Oo, Daiki harika döndü.
O ne? O ne vuruş öyle?
Ve Mel'i yakaladı. Şu anda B savunmasında Noya olacak. Noya'yı gördüler mi emin değilim. Sağındaki oyuncuya bakmıyor Noya ve çok kolay yakaladı Ayza onu.
Oo. Çok dikkatsiz Noya yalnız.
Ama Noya'nın içeri girmesine hiç gerek yok arkadaşları yokken.
3v2 Liquid artık bu eli almalı.
Aynen öyle. Şimdi yine C'ye doğru bir oyun gelecek.
C'ye gidiyorlar. Kuruyorlar tertemiz. Skye de geliyor long'dan. Yalnız Floresan ve Sara tehlikeli.
İlk önce plant'ı alsak.
Bakalım nasıl oynayacaklar.
Evet, şu an için yerleşim yapıldı. Ve Daiki de plant alacak. Unsurların olduğu yere doğru iki oyuncu birden smoke'tan yürüyecekler.
Bu maç nerede şu anda? Arenada mı?
Çıktılar koşarak ve Ayza.
Brezilya'da maç. Oo.
Bu arada isteyenler de kullanılmıştı ama onlar kullanılmasına gerek kalmadan belki de bir saniye baskısı, final baskısı oyuncuların üzerinde gibi.
Oh, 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 oh. Bin dolar alıyor galiba. Yanlış hatırlıyorum. Ya da 110 bin dolardı. 110 bin dolardı, evet.
Kesinlikle daha iyi olabilirdi bu agresif savunma girişimi ve şimdi tabancalarla retake yapmaya çalışacaklar. Florescent bir tane vandal'a
İyi para, iyi para.
Of!
sahip. Bastırdı, iki oyuncu arka arkaya vurdu Florescent. Karşılık veriyor belki ama kişi avantajı şu anda Team Liquid'de ve Team Liquid bu yeteneklerle birlikte imhaya uzun bir süre müsaade etmeyecektir.
4v3 gene avantajlı Liquid. Bomba da güzel yere kurulu.
Artık sürede gitgide eriyorken çatışmaları kazanmaları lazım.
Oy!
Daiki muazzam bir harita geçiriyor.
Daiki!
Yani Daiki'nin bu performansı Team Liquid'i kesinlikle farkı korurken tutuyor.
Florescent falan smurfluyor Daiki.
Oo, Mel Mel de mermilerini kaçırınca Daiki için bir shorty headshot'ı yeterli.
Biz 25 bin dolar aldık.
Yani Daiki.
Şu an tabii ekonomi olduğu için hemen round başı operatörden alınmış fazladan. Şimdi onlar bırakılacak yere doğru büyük ihtimalle. Yalnız Florescent perde arkasına yerleşti ve bu bait'ten desteklerini aldılar. Şimdi C site'de Sera var. Onu gördü Bastard. Üzerine doğru şöyle bir sıçradı. Ama perde koruyor yine. Yani Viper'lar çok zorlaştırıyor şu an haritayı bu arada.
Evet.
Her yerde perde var.
Yani 7-5 Shopify Rebellion için fena olmaz. Bu arada C'deki yetenekleri almak istedi ilk önce Bastard.
Valorant turnuvasının ödülü ne kadar? Tesfed'in.
Bekledi ve şimdi gelen bir Sky ultisi öncesinde Daiki Alexis'i vurdu.
Birinciye. Birincilik ödülü.
Daiki'nin ekstra oynuyor ama Mel.
Oo, mermi çarptı.
Daiki eskaza düşen isim.
Az önce Bastard'ın yaptığını bu kez Mel yaptı.
Evet.
Spray atarken Daiki'ye çarpıyor. Son mermi headshot'la birlikte 4'e 2 pozisyon Bastard'da ulti de açık.
90.000 TL.
Hızlıca bir B oyunu gelecek. Yalnız grup yerleşirlerse biraz sorun çıkarabilirler.
Nasıl yapalım?
Birinci kill.
O Bastard vurdu. Diğerini de gördü yalnız. Fight'a çıkacak gibi ama Noya burada takas alan isim oldu.
Last player standing. Spike down B.
Georgina.
Jocina'ya yine bir clutch kaldı. Smoke atmıştı. Onun arkasında oynayacak. A'ya gidebilir tabii.
Georgina yani
Bilmiyor şu an A'nın boş olduğunu ama. Yavaş yavaş da Florescent geldi.
sanki bir tık ısınamadı ya.
O da ulti açabilir.
Giremedi map'e.
Ki operatörle kaçırmadı. İyi bir operatör oyuncusu.
<laughs>
Ve duyacağız. Bu arada Mel'in elinde Shorty var ve bu arada Buster çıktı. Spike de düştü.
Spike down A.
Ayza orada. Mel tarafından takaslandı. Spike hala yerde. Ayza geri kaçmaya çalışıyor ve Ayza headshot'ı gönderdi.
One enemy remaining.
Bu nasıl savaş?
Daiki bir oyuncu daha yakaladı ama Alexis 1 vs 2'ye getirdi.
Liquid kopar kızım. Kopart maçı. 2v1. Alexis'e dikkat. Alexis tehlikeli.
Oldu. 1 vs 1'e
Oo.
Bak.
getirdi.
İyi Ayza.
Ve Bizerra olaydan çok uzak.
Yani burada biraz sakinleşip kurtunu kullanmayı tercih edebilir Alexis.
Yani İsa niye gösterdi?
Zamanlamalar önemli. Uzun süre tabii rakibinden bir ses seda yok.
<clears throat>
Ya yine kalan son oyuncuya karşı 1'e 3'teyken birlikte oynama tercihi varken bunu <laughs> değerlendirmediler. Ama tabii yani çok sıcağı sıcağına olduğu için aksiyon anlayabiliyoruz. Flash pick gelmişti çünkü.
I got the spike.
Ve Alexis yavaş yavaş ilerleyecek. Her yerde olabilir.
Ya bu arada bir kurtu ve Şahin'i var. Bunlar birebir clutch için harika yetenekler.
Evet.
Yani info alabilirsin, rahatsız edebilirsin ve kill almana yardımcı olabilir yani. Daha iyisi olamaz belki Alex için ama
Ve iki vurduğu için çok iyi bir his var.
30 seconds left.
tabii şu an daha özgüvenli oynayan taraf.
Clutch anında.
Bize de ısrarla C geleceğini düşündü. Rakibinin burada zaman kaybedecek biraz yaklaşırken.
Spike planted.
Yani Bizerra
En büyük problem bu belki de.
Bot coming.
niye bu kadar tribe girdi anlamadım.
Şimdi spawn'ı temizledi Flash ile beraber.
Ya babacım bu niye kadar...
Kaplan'ı çıkaracak mı yoksa tamamen bekleyecek mi?
Ya, Çık aşkım.
Ki yani
Ya yerini belli etmemek için artık bu saatten sonra pek kullanamayacaktır.
Kaç. Gitti.
evet. Ama çok da ezber bir yerde kaldı. Spike'a bakarken görünecek aslında hani pozisyon olarak ama
Sürekli bok
Yani Taret
bunlar hepsi
böceği gelip duruyor ya.
bu arada, Bizerra'daki Taret çok can sıkıcı olabilir.
varsayımlar. Evet.
<clears throat>
Heaven altına bırakırsa
Ama taret kullanmak için zamanı var mı?
Öldüremeyiz abi. Çok kokar öldürürsek.
Geldi ve direkt burada buldu.
İyisin Bizerra.
O kadar kapalı ki.
İyisin kızım.
Yani dolaşamazsın bu arada spawn'ı. Çünkü kapalısın zaten Spike.
bir frenzy ile oynanılacak.
Sineğin kanatlarını koparıyorum ben, sonra öldürüyorum.
Böylece aslında ilk yarıdaki Eko'yu da kazandığı için Liquid iki tane pistol almış gibi oldu.
Öldürmeyin abi. Empati yapın abi.
Eğer burada bir Eko kaptırmazsa
O sinek sen olsaydın. Yazık günah değil mi abi?
yani Upper Bracket'tan gelen yenilgisiz takıma karşı iki pistol alarak başlıyorsun seriye.
Belki ailesine küçücük senin kanından götürecek yani. Ne olmuş? İki ısırsın. Bir CL bile değil senin kanını alıyor yani.
Bizerra gördü bir oyuncuyu. Burada zaten flash da kullanılmıştı ve
Nasıl duyar?
Smoke bıraktılar buraya.
görüşünü kapattılar. Haritanın her yerinde yetenekler kullanılıyor şu anda. Viper'ın perdesi de açıldı. A'ya atılan bir tane flash var. A'da tedirginlik yaşatıldı ama Bastard skor alabilir kolaylıkla. Vuramadı yalnız. Kaçırdı. Bir tek varmış. Ve sonrasında tamamlamış. Florescent'i yakaladıktan sonra daha dener mi? Paranoya geldi. Bunun etkisinde arkadaşlarından destek alması lazım. İçeride Killjoy da var. Ki Jojina, Bizerra, Bastard derken yavaş yavaş herkes yakalanıyor. Site'deki diğer oyuncunun da farkındalar. Bir tane kill çıkartabilmişlerdi. Sadece Bizerra düştü ve
Temiz oyun Bastard'dan bir yaratılış amacına sahiptir.
Bizerra Şerif'le B'yi savunacak ve Bastard da C'den açılıp çok önemli bir bilgi edindi. Yani bu B, C push'u garajda kullanılan yeteneklerin biraz fake amacıyla kullanıldığını anlatıyor sanki.
Bugün çok fena duyar modundayım arkadaşlar.
Nereden dönecek? Hemen bakalım.
Her şekilde sizi linç ettirebilirim.
Ortaya doğru yöneldi bir yandan Alexis ve A'ya giriş yapılacak. A kalabalık tabii ki. Ve bir kalabalık savunmanın üzerine gitmeye çalışacaklar.
Ferit ağır taştır, altında kalırsınız.
Florescent kısada Viper Smoke açık, atılan flash'tan sonra da işini geriye doğru kullanmak zorunda kaldı ve Bastard'ın üzerine gidiyorlar ama Bastard yerini çok erken belli etti.
Hocam A'da 4 oldular. Eyvah, geri çıkıyorlar. Bastard.
Ve sonrasında B'deki bu aksiyonda Alexis kill alıyor.
Kill alman lazım oradan.
70 canı var, kaçabilecek mi? Kaçmayı da başardı.
Ama
Ama yeri belli.
Bu tuzak işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama ilk etapta iyi oynayamadı Team Liquid.
<clears throat> Bastard ekstra denemen lazım.
Ardından Flash'ın akabinde Daiki yakalıyor Alexis'i.
Bastard öldü.
3 ve 3.
Ay Florescent.
Florescent kaçmasına müsaade etmedi rakibinin. Ayza'nın üzerinde büyük bir baskı var. Büyük bir sorumluluk var.
Headshot attı.
Florescent geldi, onu da yakaladı. Team Liquid güzel işlediği round'un sonrasında bir hüsran yaşıyor şu anda.
Evet, çok karıştı bu arada. Round herkes birbirini kovalıyor. Yine şimdi zamanı olduğu için smoke'tan bir yürüme fake'i atıp double'dan dolaşacak. Oraya bakan oyuncu var yalnız. Şimdi bıraktı gerçi orayı Sera. Timing yapmış olabilir Joojina. Ama Sera kaçırmıyor. İyi bir vuruş var.
Esrenler geldi. Hemen double'dan oyunu hızlandıracak şimdi. Esar. Spray. Georgina. Perde arkası. Kaplan infoyu aldı ama çıkamadı Georgina. Büyük bir hata. Florescent ikinci kill'i de almış.
Oo.
Şu an agresifliği aldı. Çok tehlikeli bir düelist gerçekten böyle oynamaya başladığında. Noya'dan yine bir takas var Aiza'ya ve 4'e 2 pozisyonda. Esar site'a yerleşti. Spike Plant'ı da aldılar. Florescent deminki round 3 kill. Yine çok zor killer. Kolay killer değil. Kolay gösteriyor. Burada 2 kill aldı. Ve son kalan 2 Liquid oyuncusu çok çok uzak C'de. Silahlarını korumaya çalışacaklar. 9-7'ye gidiyoruz.
Yani stage'e çıkmadan önce arkada bir check room var. Orada gidiyorsun. Mouse klavyenin USB'sini kontrol ettiriyorsun.
Şimdi
Bir yere takıyorlar böyle.
neredeyse kaybetmek üzere çıkmayı da başardılar.
Oradan kontrol ediyorlar içinde bir yazılım var mı diye. Evet, BBL'in vloglarında da var bu.
Çıktı gerçekten ve Bizerra Noya'yı yakaladı üzerine.
Doğru.
Bu arada Daiki ve Aiza killleri almış.
O yüzden hile kullanmak imkansız gibi bir şey yani orada.
Son kalan Florescent killini aldı. Smoke'da ikinci oyuncu var. Onu tahmin etmedi şimdilik. Hemen geriye doğru çekildi yalnız. Ve önünde iki tane oyuncu. Alt üstü bekliyorlar. Oraya doğru pikledi ve double pickte. Çaresiz Daiki.
Öyle bir şey yok abim.
Ve ellerinde Sky olmadan burayı oynamaya çalışacaklar.
Tam Türk aklı ya.
Çok büyük problem olabilir. Omen'i yakaladılar. Sağa bakacaklar mı? Oo!
Çok rahat vurdular.
Yani hiçbir bilgi almadan girdikleri bu pozisyondan iki tane skorla ayrıldılar ve operatörün yeri anlaşılıyor.
Of.
Üzerine gidecekler.
Bir tane daha.
Bastard'ın bu roundu kurtarabilir mi Bastard? Atılan yetenekler var.
Aslında da var. Oo!
Ultiyi anladı Bastard.
Oo!
Sonrasında ulti atan oyuncuyu da vurmuştu ama bir anda biraz sakarlık devreye giriyor ve bu iki oyuncu birbirlerine de takılar.
Bir dakika. Daha iki. Daha iki. Ah. İnşallah ben çok isterim.
Arkadan gelip vuracak zaten. Arkadan gelip vuracak. Büyük
Değişsin abi.
Çok rahat oldu.
problem. Büyük problem.
Hazırız.
Florescent kill'i aldı bu
Oo, neler
Her türlü
arada.
oluyor?
yeniliğe hazırız.
B'ye girdiler. Oradan aslında A'ya da gidebilirler ama dönmeye karar verdiler.
Savunmanın tecrit attığı yere bak.
Saat 5'te. Sabaha karşı 5'te mi?
Evet, teçhizat attılar. B'yi kaybedildiği anda bastılar.
GTA 6 trailer.
Çok alakasız gerçekten, ultiyi de bozmak zorunda kaldı bu arada
30 seconds left.
Georgina ve şimdi Florescent ortada geziyor.
Akşam 5. Yarın mı?
Solunu kontrol eder mi acaba? İki oyuncu birbirine çok yakın ama kim anlayacak?
Salı günü 17.00.
Of!
Florescent!
İnanılmaz.
Korkuyla karışık bir tepki ama muazzam bir reaksiyon oldu.
İzleriz. İzleriz. Yayında olurum muhtemelen.
Solunda da bir oyuncu vardı. İşi harika attı. Sesi duyar duymaz.
6 oynayacağım tabii ki canım.
Fakat buna rağmen Georgina çok avantajlı.
10'a 9 oldu. Şimdi Team Liquid'de siz savunma yapamazsınız tedirginliği yarattılar bu arada.
Sabah namazından sonra.
Her yerden yürüyorlar. Double door'dan yürüdüler. Demin B'den kill aldılar ama aslında A'dan bitirdiler round'u.
Yani şu an
Biraz savunma titremeye başladı.
ben biraz ilk yarıda da bahsetmiştim. Neden A'yı şu kaplan için?
Aynen öyle. <laughs> Yukarı bakamıyor biliyorsun ya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hani kartal mı döver, aslan mı döver tartışmasına son nokta herhalde. Florescent'ten.
Florescent de yani yetenekleri kullandı, ultiyi açtı ama şu an bir yere almadı.
Ve tekrar yine bir double'dan C'ye gitme planı var gibi SR'ın kafasında ama hayır.
Fero an itibariyle kadın düşmanı ilan edilmişsin abi, hayırlı olsun Twitter'da.
B'ye dönüyorlar. Nokta bir oyuncu var ve C-Link'te Daiki var.
Evet Learned. Var öyle bir durum. Bir tane tweet attık.
Ayza line-up'ına geçti.
Kadın düşmanı ilan edildik.
Double içerisinde Kaplan çıkacak.
İnanılmaz ya.
Alexis Kaplan yakınları çekledi.
Hiç de öyle bir değilimdir ama.
Yakında fire açısı var Daiki'den.
Alakam yoktur yani. Efendim?
Florescent bir smoke'dan kullan hiçbir şey kalmadı Florescent'te.
Ben bu kadar insanların götünden anlayacağını düşünmedim
Sadece ultisi açık.
Dockers 20.
gerçekten yani.
round bunu savunma ekibi ekonomik reset yiyebilir.
Mafyavari anlayacağını.
Bastard Sera'yı oldukça kolay bir şekilde buluyor artık. Viper tehdidi yok.
Tekrardan ben size söyleyeyim. Hani hiç olmazsa kendi kitleme neden öyle bir şey yazdığımı anlatayım.
Florescent içeri girecek ve arkasında bir tane oyuncu var. Yakalayabilir mi onu? İza'yı gördü. Arkadaşlarına paslayabilir. İza bir tane skor buldu ve aynı anında yardım Daiki'den geliyor. Florescent'ten güzel bir bıçak. Kısadaki ismi yakalayamadı.
O sırada maça da bakıyorum.
Link'i vurabilseydi kesinlikle oynanılabilirdi belki ama artık bu round bitmiş bir round olarak lanse edilebilir.
4v1. Yok, alamaz. 11 oldu TL.
Noya 20 saniye kala en azından biraz hasar vermeli.
Çok zor yani. Şimdi şöyle arkadaşlar.
11 Maçın son bölümlerinde Team Liquid'in ekonomisinde diken üstünde tutmak isteyeceklerdir.
Zaten yayının başında da biraz anlatmıştım. Bir anda no name biri değil zaten kendisi.
Noya bu hasarı verebilir mi? Rakibini Noya'nın da yeri iyice açığa çıktı ve Ayza bu roundun kahramanlarından bir tanesi kapanışı yaptı.
Hani Twitch dışında da galiba içerikler yapıyormuş. Başka yerlerde. Ama
İyi bir savunma da yapılmıştı.
Oo, Lord.
bunu maalesef
O yüzden oldukça dikkatliler. Georgina birisini görebilir mi? Burada ses verecek mi Georgina?
eskiden çok yakın gördüğüm insanlar bile yapıyor.
Ama takım arkadaşı var zaten.
Ters ayakta yakalandı belki ama yani Noya geldi buraya ve en azından takas aldı. Gong tarafında Florescent'in skoru var. Florescent ona da dönseydi çok ekstra olurdu.
Ha, linç tayfa ileri muhabbeti.
3 ve 3 Killjoy'un iki yanıcısı duruyor. Sarat'ta iki tane asit havuzu var. Bunlardan ilki atılacak. Smoke içerisindeki oyuncu çözemedi Sera. İkisini birden vurmayı başarmış.
Viper çok kuvvetli.
Yukarıda Jit'i de yakaladı. Artık Aiza'nın yapması gereken tek şey var, korumak.
Yok Oğuz, yapmasınlar aman abi. Benim en nefret ettiğim şeydir abi,
Yani
Viper çok kuvvetli tabii.
sakın.
evet.
Post plant'te kaldığında smoke'unu açıyor. Stavuzları var. Yani oralarda imha almak çok zor gerçekten.
Zaten B önündeki girçik plant Mel gelen Kaplan sonrasında bu piki cezalandırabilir mi? Kaplan kimseyi görmediğince Georgina çıktı ama Georgina <laughs> çıktığında aslında Kaplan da birilerini gördü. Yani Georgina çıkmamalıydı. Belki bir kişi gördüğü için herhalde.
Sanırım hani Kaplan'a sıkarken herhalde ben çıkayım yakalayayım dedi Cugine ama çok iyimser bir hamle ve tek başına yapıyor bunu.
Herhalde galiba evet. Ya Jet bunu yapıyor da Omen'ı yapmaz genelde.
Evet, evet. Bu arada aslında çok iyi arkadan sarktılar yalnız.
Harbi gidip ya bir de ödülü de ona verirlerse zaten.
Bakan kimse yok. İsrailler geliyor. O kaosta arkadan yakalayabilirler gibi iki tane oyuncuyu.
Oo.
Şu an Bizerra ilkini gördü.
Ateş
Ateş
Oo.
etseydi mahvederdi bu denemeyi.
etmedi. Yalnız ve arkaya bakmaya başladı şu an Noya.
O zaman bir tane kahkahayı patlatırım ya.
Bu çok kötü oldu Team Liquid için. Buraya bakmayacaklar.
O skor verecekler.
Aa!
Benim niye başım ağrıdı?
Noya nasıl kaçırdı o vuruşu?
Öndeki savunma biraz tutabilir mi?
Ben şu gözlüğü takıyorum.
Biraz tutabilir mi? Ayza skor aldıktan sonra Sera yakalayacak onu, arkadan gelen oyuncunun farkındalar. Kaç kişi olduğunu biliyorlar mı acaba?
<laughs> İn açıldı.
Evet biliyorlardı. Bastard Omen'ı düşürdü. Mel yakalanmış oldu 2 ve 3. Bakalım Viper ultisi içerisinde bu savunmayı yapabilecekler mi? Şahin'den etkilenen oyuncular var.
Çok fazla oy verildi ona.
Bastard yakında Sara sadece ultinin dibinde short ile oynama düşüncesinde çok tabii anlaşılabilir ve
Dün Jao'nun inadına çok gördüm tweetleri. Mümkün alması.
Asit havuzları var bu arada.
mantıklı. Asit havuzu çarparsa birine direkt öldürebilir.
Yani Ahmet de dün biraz abarttı tabii yayında.
Can hareketi azalıyor çünkü.
Klasik Ahmet Toksikliği.
Jet tersten yaklaşacak. Görüldü direkt olarak ve Prefire var. Viper hala hayatta.
O da YOLO dedi.
Çözmek kolay değil. Bir asit havuzu daha atıldı.
Madem sen böyle davranıyorsun, al o zaman dedi.
İsabet edecek.
Viper çok güçlü.
Ya fotoğrafıyla
Bir can, bir
Viper
taşak geçme
can ultinin
çok güçlü.
falan, özel olarak girip kliplerine tek tek bakması,
içerisinde Sera roundu çözüyor. Geçtiğimiz roundda da yetenekleri oldukça etkili olmuştu. Bu roundda ultisi sayesinde duruma dengeyi getirmeyi başardı Shopify Rebellion.
o da biraz abartı tabii ama işte.
Çok soğuk.
Alırız. Kim haklı böyle, hatta chatten de böyle şey olur.
Uzun süredir ilk defa Eko görüyoruz bu arada.
Birini haklı görünce o taraf kırmızı yanar.
Bir tane kazanmıştı yanından hatırlarsak.
Ha siktir, TikTok'taki
Evet.
Şimdi İslam'lar oraya doğru gelecek.
PK gibi amına koyayım.
Yalnız istediği momentumu yakalayamadı Florescent çıkarken ama Jojina full kör smoke'tan çıkacak ve Florescent onun yanından geçti
Ne oluyor?
Oturun izleyelim ya sabaha kadar.
gitti. Entry'sini aldı bu arada Bastard. Onya'yı yakalamış. Biraz C'ye sıkışacaklar yalnız.
Kazanılan ekoları düşün. Bir tane Viper ultisi de var. Neden olmasın? Team Liquid bu gayeyle deneyecek şimdi Bastard.
Evet.
Dash'e sahip. Kaplan'la birlikte retake'i başlatmak üzere.
Kimse kalmadı site'da.
Kaplan yakında kimsenin olmadığını öğrenince artık çok çabuk bir şekilde kalabalıklaşacaklar.
Evet 32. gün diyelim.
Bir tane flash Daiki'nin ellerinde ve şimdi Viper ultisi açıldı.
Yapacaksın abi adını 31. gün diye.
Oo, enteresan.
Büyük bir görüş engeli var ama bu Viper ultisi karşı takımın da işine gelebiliyor yani.
Florescent'e bakar mısın?
Çok kalabalık. 4 kişi olduğu için Viper ultisiyle imha yapmak, ninja yapmak çok zor.
Pardon.
One Way Smoke da var. Dash'i anında kullandı Florescent, 8 mermi.
Tamam geldim.
Şarjör değiştirecek Lurk'e gelen Alexis de imhaya tekrar oturan Daiki'yi buldu ve son kalan oyuncunun ortada olduğunu biliyorlar.
Şey diyordum ya, programın adını yapacaksın 31. gün diye. Ben böyle çıkacağım böyle savaş ay gibi böyle şapkayla çıkacağım böyle.
Sera'ya birebir şansı vermek istemediler.
Önümde bir tane böyle şey teneke.
Kaçmasına müsaade etmediler iyi olur.
Ateş
Yani 4 vs
Etmedi Alexis.
yanıyor içinde falan böyle.
4'te Echo iken Viper'ini açıp imha denemek.
Arkadaşlar bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Bu kadar kuvvetli ve özel bir ulti için. Bence çok iyimserdi.
Bugün bir tarafta Jahrein, bir tarafta Belkıs TV.
Çok iyimserdi bence.
Yani nasıl olur? 4 oyuncu sıralanırsın.
Bakalım bugün kim haklı
<laughs>
Yani
diye başlayacak abi program.
Sıra sıra hepten bir duvar örersin. Maksimum bir kişi görür ninja için.
Spotlar yanacak amına koyayım. Tak diye böyle.
ya aynen öyle. Ama açık plant alınmış durumda zaten.
İkisi de kendi tarafında yorumlarını yapacaklar böyle.
Ya şu olabilir mesela. Şimdi terste kalır default'ta.
Sonra chatten sorular alacağız.
Uzuna kaçarlar. Dersin ki burayı hani C'yi uzunu kapatan bir Viper'ını açıp içine girmek zorunda kalacaklar.
Halk soru soracak.
Gelirken vururuz mesela. Ama yani sadece görüşü kapatmak için bütün Viper'ını açmak biraz
Sarar.
Şöyle söyleyeyim. Cebe kadar Viper gidebilseydi ve ulti açabilseydi çok farklı olurdu mesela.
pahalı. Mesela yani en azından biraz daha. Site'dan açtı bir de Viper'ını.
Büyük sarar.
Gerçekten.
Ya,
O da gitti.
Seyircilerde şey olacak.
kendi görüşünü de kapattı.
Ve yani SR şöyle zorlandı, böyle sıkıldı, böyle ekolar verdi dedik, 12-11 oldular.
Sivegi Bark falan olacak böyle. Ya dayı prodüksiyon.
Bakalım.
<laughs> Yayıla yayıla konuşuyor ya Sivegi. Maçız 12-11.
Şimdi
Doğru dedin aşkım. <laughs> Maça bak diyor yandan.
Shopify Rebellion.
Çok konuşma, maça bak.
Bu nasıl kurgulayacak? Gördüler. Bastırdı gördüler ama nasıl vuramadılar? Yok artık.
Paranoya.
Ve Daiki skor çıkardı. Sonrasında Sera'yı yakaladı.
Sesi açayım.
Alexis'in karşılığı var. Ama geri çekilecek o da iki arkadaşını kaybettikten sonra C'ye doğru yaklaşan Florescent.
4 ve 3.
C savunmasında iki oyuncu görevli.
Eyvah eyvah.
Operatörle bir entry kovalamaya çalışacak.
Bu Flora'yı vurmaları lazım.
Deşi de hala aktif. Bir prefire yakalayabilir.
O 22 can.
Headshot yedi. Can tazelemesi lazım.
Hemen hemen yani Alexis orada. Ulti de açtı zaten.
Direkt geri çıkıyorlar bu arada buradan.
Florescent. 3'e 4 pozisyonda.
Tamam, bozma, bozma, pozisyonları bozma.
A'ya çevirmeye karar veriyorlar. A'da tek bir Killjoy. Taret kontağına ve Killjoy yeteneklerine pozisyon almış durumda.
Killjoy'un ultisi yok. Bizera.
Ama Killjoy o kadar ezber bir yerde duyuyor ki. Yani prefire çıkabilirler oraya.
İlk bakılacak yer ama tabii oraya önce bir taret tetiklenecek.
O yüzden hemen smoke açılır önüne varsa.
Orada operatör Mele geldi. Florescent Vandal'la oynayacak. 10 saniye kaldı. Girmek zorundalar. Alexis girdi. Smoke arkasında çok fazla oyuncu var. Plant almaya çalışıyor. Yakın mesafe. Daiki yürüyecek. Şu an için operatör mermisi kaçtı. Omen'dan gelen ilk kill var.
Daiki korkma lan.
Jojinava ikinci için gelmedi.
Nice. 12-12.
Sadece Mel'den gelen bir kill.
Güzel. Yalnız her map böyle geçerse ben sabaha gelirim aşkım.
Omen yazıyor arada.
Sen eve geç uyu.
<laughs> Nereye?
<laughs> Aklım gidiyor.
<laughs>
Sonra info alındı. Arkadan iki oyuncu yürüdü bu arada.
Abi çok ışık var, o yüzden gözlük takıyorum.
Flash'la beraber Kaplan. Şimdi Alexis'in infosunu da verdi. Arkaya bakan var mı diye bakıyorum bir yandan.
Başım çok ağrıyor ışıktan.
Çünkü lobiye kadar çok yaklaştılar ama Mel yakın mesafe pik derken biraz dikkatsiz.
Şöyle yapayım.
Florescent takası aldı. Site kaybedildi. Yalnız Alexis short'tan çıkmış gelmiş ve Florescent de bir roundu,
Alexis!
Ne oldu round?
bir fight kazanınca son kalan oyuncu Jojino olacak onda.
Yıkıldı amına koyayım.
Alexis vurdu. Alexis'in sanırım short'tan geri yürüdüğü pozisyon var.
Kötü bir atak geçirdik.
Evet, Alexis'i nasıl es geçti?
Smoke'tan galiba
Nereye?
<laughs> Aa, inanılmaz.
yürüdü geldi.
Otur yanımda.
Ya ben ilgilenmiyorum lobi tarafıyla dedi.
Otur yanımda.
Döndü tekrar site'e geri geldi.
Patlatırlar yani.
Hillsend.
Sadece bir taretin burayı savunması çok zor ama yanıcılar da var bakalım.
Götüm.
Tutma imkanları çok yüksek.
O aynada duruyorlar yalnız.
Tutma imkanları yüksek. Kaplan kırılamadı.
Of, fena ısırdı.
Florescent çarptı buna ve bir müddet burayı yavaşlatabilecekler.
A oyunu.
Uzundaki oyuncular da giremiyor yanıcılardan ötürü.
Liquid. Burada 3 kişi.
Savunma rotasyonu gelmek üzere.
2 kişi.
Tekrar girecekler ama.
Gelmedi bile, savunma rotasyon yapmıyor.
Ayrılmadı buradan.
O fake sandılar.
Fake sanıyorlar.
Shopify Rebellion ve savunma koşuyor bir paranoya.
Eyvah eyvah.
Site arkasındaki Eject'in ardından flash gelene kadar yakaladılar Bizarre'yi ve ardından Daiki flash'ın etkisinde bir yandan da ve Florescent kendisini de yakaladı.
Kazandı SR. Kazandı SR. Bitti oyun. Oo, Florasan. 2 entry.
Oldukça kolay skorlar.
3 entry.
Florescent bir tane daha vurdu ve haritayı kapatmaya götürüyor.
O vuruş neydi?
Florescent, Shopify Rebellion sadece 5'e 2 bu retake senaryosunda site'ı savunmak durumunda.
Eleman firing.
Florescent ace atar mı atmaz mı daha büyük merak konusu. Kazanırlar mı kazanamazlar mı da.
Evet, Heaven'daki oyuncu infosu alındı. Kafayı göremedi. Şimdi gördü sağ geçtiğine dair.
Ya Learned atırsızı gibi giyinip gitmedim abi.
Lütfen kafanı göster diyor.
Ace, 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 ace.
Dördüncü kill geldi. Spawn'da ve Ace'le bitirdi.
Oğlum bu yani başka bir oyun ya.
Florescent inanılmaz bir jet performansıyla beraber de maçı bitirdi.
Allah helal olsun. Gerçekten.
35'e yakın bir şeyle bitti. 32 galiba da 33.
Başarılıydı. Bak.
Çok iyi performans gerçekten.